Selamlar millet, ben Masadaki, nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün Chainsaw Man'in biliyorsunuz ki geçenlerde bir fragmanı yayınlandı. Bir ya da iki gün oldu. Şu an Discord sunucumuzda Türkçe versiyonu görebilirsiniz. Kanalı yükledik ama telif bla bla derken kapatıldı, silindi. Şu anda hem manga ile e, fragmanın karşılaştırılmasıyla alakalı bir video var kanalda. Hem de e, Discord sunucumuzda tamamen Türkçe bir şekilde altyazılı versiyonu bulabiliyorsunuz. Bugün biraz hem tepki vereceğim hem de bu seslendirme kadrosunu eleştirmek istiyorum. O yüzden hadi uzatmadan başlayalım. Ee, bu arada çizimler kesinlikle çok çok daha iyi hale gelmiş.
じゅうさ んねんまえ、アメリカで 銃を使 った大きなテロが起こったの。
Ben önceki fragmanlarda çok fazla kısmı sevmiyordum. C G I mi desem ne desem bilemiyorum ama tuhaf bir tarza sahipti.
その 日 に銃の 悪魔が現れた。
Evet, bazı C G I'ler bu fragmanda da çok sırıtıyor, farkındayım ama ben sevdim ya.
夢くらい 見させ てほし いよな。
Tem olarak bayağı sevdim.
君 の選択肢 はふ たつ。
Ama Denji'nin tarzı biraz bana halen garip geliyor.
悪 魔として私に殺されるか、人とし て私 に 変われるか。
Makima sesi hakkında daha sonra konuşacağım. Makima'nın çizimleri çok iyi.
軽い気持 ちで仕事するや つ は死ぬぜ。
Denji de çok güzel.
生きてるやつはみんな根っこ に信 念があるやつだけだ。
Şey, Denji dedim, Aki.
おうおう、ひれ伏せ人間、わしの名はパワー。
Power'ı seven ve sevmeyen kısım çok fazla abi.
お 前なんか嫌いじゃん。そして悪魔も 嫌いじゃん。
Hani gerçekten yüzde elliye yüzde elli bir oran sevmiş ve sevmemiş.
ただせめて普通の生活がしたいだけなのに、ことも叶え られねえのかよ。
Bu da ya abi sus da dinleyelim diyorsanız Discord'da zaten var. Gelin iki dakika şey yapın. Kayıt sistemi de şu an kapalı zaten. Bu çığlık o kadar iğrenç geldi ki bu arada bana, anlatamam. Çok sinir bozucu bir çığlık abi bu.
デンジ君は人 間だけど悪魔になることができるんだ。
Bu geçişleri çok iyi yapmışlar bu arada. Let's go! Müzikler çok iyi.
君は他のデビ ル ハンターの誰よりも特別だから。
Gerçekten çok iyi yapmışlar. Aa, bu kısım sanki bir öncekinden daha iyi gibi.
悪魔に寝返 った場 合は俺たちが殺す。
Ya da ben kendimi kandırıyorum.
お前ら全員本気なんだよ。
Aki'nin bu sahnesi de kesinlikle daha iyi hale gelmiş.
邪 魔 すんなら死ね。
Şine! Ben beğendim. Ben gerçekten beğendim. Ve böylece zaten Chainsaw Man'in bu yıl içerisinde de onuncu ayda çıkacağını öğrenmiş olduk. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Ee, Makima'nın sesi hakkında çok fazla yorum gelmiş. Birçoğunuz eminim ki Makima'nın sesini biliyorsunuzdur. Zaten olumsuz yorum yapan birçok insan şu an Makima'nın kişiliği ve Makima'nın yapacakları hakkında bilgi sahibi. Yani mangaya okumuş olan kısım. Eminim ki birçok insan böyle mangayı okumadan o bunun sesleri kötü olmuş, şu olmuş, bu olmuş demez. Çünkü diyemezsiniz. Demenizi gerektirebilecek bir durum yok. Ama bence şöyle küçük bir sıkıntı var. İnsanlar şunun farkında değil. Denji Makima ile ilk tanıştığında Makima çok çok iyi davranıyor. Ve hani zaten şöyle bir sekans var. Ee, göğsüne koymalar, ben sana hep iyi bakacağım, e, ben sana iş verdim, aile verdim bilmem ne. Özetle Makima'yı bizim ilk başta çok iyi bir insan olarak, hatta melek gibi görmemiz gerekiyor. Daha sonradan dominant bir yapısı yavaş yavaş ortaya çıkması gerekiyor ki eğer manganın da zaten kendisine bakarsanız birçok kısımda şuraya bir yere koymuşum, şey, e, fragman kısmı için koymuşumdur oraya.
Bakın bu tarz çizimlere sahip. Bu şu demek oluyor. Abi bu karakter zaten böyle bakışlı bir karakter, tamam mı? Tamamen şey, tatlı bir karakter olarak çizmiş. Zaten eminim birçoğunuz e, ilk bölümlerde Makima'nın davranışları, o çizimlerini çok sevmiş. Birçoğunuz profil fotoğrafı daha yapmışsınızdır. En kötü emote yapmışsınızdır. Ekran fotoğrafı almışsınızdır. Birkaç saniye bakıp gülmüşsünüzdür. Çok çok güzel çizimlere sahip. Ama hikaye ilerledikçe karakterin daha dominant ve daha yönetici bir kişiliğe sahip olduğunu fark ediyoruz. Bununla birlikte zaten Reze e, arkıyla birlikte wow diyeceğimiz bazı şeyler yaşıyoruz. O yüzden tekrar ve tekrar diyorum. Bence abartmaya hiç gerek yok. Bence çok gerçekten uygun bir sese sahip. E, biraz daha hani tabii aktöre bağlı olacak bu ama sesi bazı kısımlarda daha dominant ve biraz creepy yaparlarsa, korkutucu yaparlarsa çok çok tatlı bir karakter göreceğiz. Seslendirme sıkıntısız bir şekilde bence uyacaktır. Ben Reze'yi çok merak ediyorum. Reze'yi hiç görmedik. Aki'nin sesi fena değil. Aki'nin sesi, e, Aki'nin sesini çok hayal etmediğim için yani havalı bir karakter. Evet, katana kullanıyor, köpek kullanıyor vesaire, okey. Ama ne bileyim böyle ne kaba bir ses hayal ettim, ne ince bir ses hayal ettim. Mesela Melek İblisine bağlı olaraktan bir ses tonuna karşılaştırma yapabilirim ama Melek İblisi ile birlikte yaptıkları diyaloglarda bir sırıtma yaşanmazsa ben gene okeyim. Çünkü zaten biliyorsunuz ki ekran süresi en fazla Melek İblisi ile yaşayacaklar. Hani Denji veyahut Power'la dahi yaşamayacaklar. Her ne kadar birlikte ekipte olsalar. Hadi bunları da bir kenara koyalım. Ben Denji hakkında konuşmak istiyorum. Denji'nin çığlığı çok kötü. Benim gerçekten hoşuma gitmedi ama karakter on altı yaşında. Şimdi on altı yaşında olan bir karakterin e, yapacağı şeyler vesaire vesaire derken yani çocuk çığlığı olması normal dedim. Hani çığlık atamayacak bir yaştasın, tamam mı? on altı yaş gerçekten bu kadar büyük acı çekip de çığlık atabileceğin bir yaş değil. Erkeksi bir çığlık atamazsın. Burada gerçekten acı çektiğini hissettiren bir çığlık var. O yüzden ben dedim ki olur, yani kötü demeyeceğim. Ama tekrar ve tekrar diyorum, bu on altı yaşında olan bir çocuk. O yüzden uygun. Yoksa karakterin kişiliğine vesaire çok uygun değil. Bence işte meme ellemek istiyorum sahnelerinin falan çok daha hani ses tonunda vurgusuna dikkat edilmesi gerekecek. O kısımlar yedirilirse, yani bizim zaten çığlık atıyor ya da işte hurara hurara konuşuyor muhabbeti değil. Bize o meme template sahnelerinin iyi olması gerekiyor. Çünkü zaten Denji'nin kişiliğini yaratan şey o. Tamam, hadi tamam, Denji'ye okey dedik diyelim bir şekilde. Ben Makima'yı sevdim. Daha farklı bir ses tonuna sahip olabilirdi. Fakat hikaye ilerledikçe tahminen sesinde biraz daha dominant bir ses tonu duyacağızdır. Öyle umut ediyorum. O yüzden ona okey dedim. Denji okey, fena değil. Hadi on altı yaşındaki çocuk sesi dedik. Aki'nin yaşını bilmediğim için şu an yorum yapmayacağım ama Aki de fena değil. Çünkü Aki'nin sesini hiç hayal etmedim. Yalan söylemeyeyim. Power.
Komite bu konuda niye ikiye ayrıldı? Yani Power arkadaşlar on altı yaşında bir kız çocuğu. Bir cesedin kontrol ettiği bir iblis. Ve e, kendisi zeka yaşı olarak gerçekten çocuk. Yani çocuk abi. on altı yaşında bir zekaya bile sahip değil. O yüzden çok da e, ses tonu veyahut işte davranışları olarak zeki bir insan veyahut on altı yaşındaki bir insan olarak görmeyin. Ben şahsen Power'ın yaptığı salaklıklar veya işte komik sahneleri düşündükçe ses tonunu çok uygun buluyorum. Bir kısım çok çok yükselmiş sese, tamam mı? Demiş ki abi wow, seçebilecekleri en iyi sesi seçmişler. Evet, ses, ses güzel, sıkıntı yok. Ama yani kötü diyen adama da bir tık hak veriyor muyum? Veriyorum. Ama sıkıntı şu. Bu bir fragman ve fragmandaki tüm sahneler böyle birebir aynı olmayabilir. Yani biliyorsunuz birçok e, şu anda stüdyo artık böyle yapıyor. Fragmandaki bazı sahnelere ekstradan e, ek, şey yapıyor, hmm, ne derler? Efekt yapıyorlar ve bu efektler yüzünden de biz bazı sahneleri raw göremiyoruz. Ki raw olan bir şey izleyeceğiz. Ah. Bununla birlikte C G I vesaire konusunda yorum yapmam ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü Ajin ve Goblin Slayer'ı çok seven birisiyim. Şahsen iki üç tane C G I görsem bana çok da koymaz. Bence size de koymasın. Çünkü hikaye gidişatı ve şu anki yeni çizim tarzına baktığımda dedim ki olmuş. Yani bir şekilde yedirmişler. E tamam, bunların hepsini bir kenara koyalım. Ee, bu Aki'nin kurt sahnesi vesaire yeniden yapıldı ya. Ya da işte Power'ın atlama sahnesi falan. Yeniden yapıldı demeyeyim de farklı karelerden gördük diyeyim ben. Çok güzel olmuş. Ben eski versiyonu dedim ki bir dakika ya, hayır ya, of batıracaklar dedim. Çünkü MAPPA'nın bir özelliği var. MAPPA şu ana kadar var olan tüm stüdyoların aksine kendi yaptıkları animeyi e, mangaya acayip adapte ediyorlar. Yani siz bir eseri tüketirken, örnek vereyim mesela Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen'i tükettiğinizde büyü, büyü sanatları iğrenç. O etraftaki mana diyeceğim ben, siz anlayayım. Mana aurası o kadar iğrenç ki. Hay-, hayatımda gördüğüm en kötü mana çizimlerinde top beşe, top üçe falan girer. Fakat bunun nedeni mangada da bu kadar kötü çizilmiş olması. Manga ne kadar kötüyse, manga ne kadar sadeyse anime o kadar sade çıkıyor. Bakınız Dorohedoro. Dorohedoro gerçekten çok, e, dark, karanlık, iç içe geçmiş gri panellerden oluşuyor. Adamlar animesini muazzam yapmış. Bunu yaparken gerçekten kendi yorumlarını katmakla birlikte mangaya sadık kalmışlar. Fakat Chainsaw Man mangaya sadık kaldığında güzel olmayacak bir anime. Neden? Bence bir sürü nedeni var. Çünkü hani çizimlerin hepsi çok sade, karakterlerin yapmış olduğu bazı hareketler gerçekten anime edilemeyecek durumda. Bunları anime etmeye çalışırken içine edebilirler. Ben şahsen şu ana kadar gördüğüm tüm sahneler, farkındaysanız zaten, e, bundan önceki videomda bir fragmanla manga karşılaştırması var. Çok farklı açılar kullanmışlar, geniş perspektif kullanmışlar ve nicesini yapmışlar. Bunlar gerçekten çok çok daha iyi oturtmuş seriyi. Ben kesinlikle MAPPA'nın bu işin içinden çıkabileceğine inanıyorum. Seslendirme kadrosuna pek kafayı takmayın. bir iki bölüm içerisinde karakter tanıtımından iki bölüm sonra falan birçoğunun sesine çok çok alışacağız.
Yani benim yorumlarım bunlar. Ben şahsen fragmandan çok çok memnunum. Özellikle önceki fragmanlarda görmüş olduğum birçok sahnenin, özellikle Power sahnesinin falan tamamen daha farklı bir kare ya da işte başka açıyla birlikte verilmesinden dolayı sevmem ve hoşuma gitmesi çok hoşuma gitti. Özellikle de ben Power'ın sesini çok sevdim ya. Yani Makima'nın sesi de bence güzel. Bu işte bir kısım diyor ki Makima'nın sesi güzel, Power'ınki kötü, Power'ınki iyi, Makima'nınki kötü falan. İkisini de seven bir ben varım herhalde, bilmiyorum ama ben sevdim. Belki bu biraz benim fanboyluğumla da alakalıdır ama sıkıntılı bir kısım görmedim ya. Bence siz çok hayal ediyorsunuz. Neyse, şu anda bu fragmanın dediğim gibi e, tam versiyonu Discord sunucumuza var. Hani Bungo Stray Dogs ve diğer birçok animenin de fragmanlarını şu an Türkçe'ye çevirip kendi hem YouTube kanalıma duyuru olarak atacağım. Hem de bununla birlikte Discord kanalımızda özel bir kanalda paylaşacağım. Sunucuya geldiğiniz gibi sadece cinsiyet belirterek, ki bu da işte on üç yaşındaki bir Efe'ye kız gibi davranmamızdan sonra yaşanmış bir olay. Den sonra e, istediğiniz gibi fragmanlara ve nijis'e bakabilirsiniz. Hatta şu an kayıtlar tamamen açık. Hiçbir şey belirtmeden gelip fragmanı izleyip sunucudan dahi çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.